Bir ev düşün. Kapısından içeri girdiğin anda artık sana ait olmayan bir sessizlik seni karşılıyor ve sonra uğursuz sesi duyuyorsun. Henüz hiçbir şey görmedin ama hissettin. Sana doğru sürünerek gelen bir nefret var. Bir öfke. Ölmeyen bir lanet. The Grudge yani Garez, klasik korku kalıplarını paramparça eden Japon sinemasının en uğursuz lanetlerinden birini anlatıyor. Ama bu sadece bir hayalet hikayesi değil. Bu bastırılmış öfkenin, şiddetin ve travmanın fiziksel bir varlığa dönüşmesi. Ve bu varlık yalnızca kurbanlarını değil, izleyicisini de ele geçiriyor. Bu lanetin kaynağı ne? Neden asla sona ermiyor? Peki ya biz, izleyenler, gerçekten güvende miyiz? Videonun devamında bu uğursuz evin karanlık tarihini, Ju-On'un hikayesini, felsefesini, gizli detaylarını ve seni bile tedirgin edecek sahne arkası sırlarını derinlemesine konuşacağız. Hazırsan bu kapıyı birlikte aralayalım. Ama dikkatli ol. Çünkü bu videodan sonra o lanet seninle gelebilir. Film, lanetin kökenine dayanan olaylarla başlıyor. Kayako Saeki içe kapanık ama sevgi dolu bir kadındır. Sessiz sakin hayatı, kocası Takeo Saeki'nin onun günlüğünü okumasıyla paramparça olur. Kayako'nun günlüğünde bir başka adama, üniversite öğretmeni Kobayashi'ye karşı gizli duygular taşıdığına dair yazılar vardır. Takeo bunu bir ihanet olarak algılar ve sinir krizi geçirir. Cinayet zinciri burada başlar. Takeo önce Kayako'yu öldürür. Kayako'nun ölümü sadece fiziksel değildir. Onun dehşeti, korkusu ve çaresizliği ölümünden sonra mekana siner. Daha sonra Takeo küçük oğlu Toshio'yu da hedef alır. Ancak Toshio'nun tam olarak nasıl öldüğünü hiçbir zaman net biçimde gösterilmez. Bu da izleyicide huzursuz edici bir boşluk bırakır. Ju-On'un dünyasında ölüm anında hissedilen yoğun öfke ve korku mekanı kirleten, zamanla sınırları olmayan bir lanet yaratır. Bu lanet bir çeşit ruhsal virüs gibidir. Evde bulunan ya da evle doğrudan temas kuran herkes bu lanetin içine çekilir. Lanet mekana özgü değildir. Kişilere bulaşır ve onları aynı anda ölüme sürükler. Film farklı zaman dilimlerinde geçen 6 bölümden oluşuyor ve her bölümde farklı bir karakterin trajedisine tanık oluruz. Ancak olayların çoğu birbirini keser, üst üste biner. Bu anlatı şekli seyircide ne zaman ne olacağını bilmeme hissini yoğunlaştırır. Rika, gönüllü olarak yaşlı bir kadına bakmak üzere Saeki ailesinin evine gelir. Evde kimse yok gibidir. Sadece yaşlı bir kadın yatakta sessizce yatmaktadır. Rika evdeki garipliği hemen hisseder. Üst kattan gelen sesler, bir çocuğun varlığı ve sonrasında Kayako'nun hayaletiyle karşılaşması Rika'nın hayatını alt üst eder. Lanet artık onun üzerindedir. Katsuya ve Kazumi. Evde yaşamaya başlayan bir çift olarak Katsuya ve Kazumi farkında olmadan lanetin içine adım atar. Toshio'nun evde rastgele belirip kaybolması ve Kayako'nun giderek yaklaşan varlığıyla ikisi de yavaş yavaş çözülür. Hitomi. Katsuya'nın kardeşi Hitomi iş yerinde yaşadığı garip olaylardan sonra evine döner. Ancak eve vardığında yalnız olmadığını fark eder. Güvenlik kameraları Kayako'nun arkasından yürüyerek geldiğini gösterdiğinde izleyici şok olur. Hitomi'nin finali kapalı bir odada boğuk bir çığlıkla noktalanır.
Ju-On'un dünyasında şimdi diye bir şey yoktur. Her karakter ölüm anının yankısında kaybolur. Lanet asla bitmez. Çünkü ölen her kurban yeni bir lanet halkası haline gelir. Her karakter kendi bölgesinde, kendi travmasının tekrarında sıkışır. Bu anlatım şekli seyircide tarifsiz bir çaresizlik hissi yaratır. Film, izleyiciye sürekli bir geç kalmışlık hissi veriyor. Kurbanlar gerçeği öğrendiğinde iş işten çoktan geçmiştir. İzleyici olarak biz de bu umutsuzluğu sonuna kadar hissediyoruz. Eğer hazırsan şimdi filmin felsefi boyutuna geçelim. Ju-On sadece bir hayalet hikayesi değil, aynı zamanda bastırılmış öfkenin, aile içi şiddetin ve travmanın ruhsal izlerine dair de güçlü bir anlatı. Ju-On'da öne çıkan felsefi tema, bastırılanın asla yok olmadığıdır. Freud'un psikanalitik kuramında olduğu gibi bastırılan her düşünce, her travma ve her öfke zamanı geldiğinde patlak verir. Bu filmde Kayako'nun öldükten sonra bile susmaması, sesinin tıpkı bir boğulma hırıltısı gibi kulaklarımıza çarpması, onun bastırılmış benliğinin artık susturulamaz hale geldiğini simgeler. Lanet yalnızca mekana değil, insanlara da bulaşır. Çünkü bu bireysel değil, kolektif bir travmadır. Her yeni karakter, Kayako'nun öfkesine dokunur dokunmaz kendi karanlığıyla yüzleşmeye zorlanır. Bu da lanetin neden sürekli yayıldığını ve neden asla bitmediğini açıklar. Filmde zaman çizgisi yoktur. Karakterler farklı dönemlerde farklı olaylarla laneti tetikler. Ama tümü aynı sona varır. Bu da felsefi olarak Nietzsche'nin ebedi dönüş kavramını çağrıştırır. Her şey tekrar tekrar olur. Lanet kırılmaz. Sadece şekil değiştirir. Her ölüm başka bir başlangıçtır. Bu sarmal insanlığın kötülüğü bastırarak değil, onunla yüzleşmeden yaşamaya devam ettiğini anlatır. Zamanın bu şekilde parçalanması aynı zamanda bir çeşit psikolojik hapishane metaforudur. Karakterler sadece mekansal olarak değil, zihinsel olarak da sıkışmışlardır. Lanet onları yalnızca öldürmez, aynı zamanda zihinsel bir çöküşe sürükler. Bu da bizi bir diğer katmana götürür. Ju-On, klasik hayalet anlatıların ötesine geçerek seyirciyi de bu lanetin içine çeker. Çünkü lanet izleyeni pasif bir tanık olmaktan çıkarır, aktif bir taşıyıcıya dönüştürür. Her izleyici bu hikayeyi öğrendiği anda bir şekilde lanetin parçası olur. Bu durum bize şunu düşündürür. Kötülüğün tanığı olmak bazen onun bir parçası haline gelmek demektir. Göz yummak, fark etmemek ya da görüp susmak. Ju-On'un felsefesi aslında bizim bu hayaletlere neden olduklarımızı sorgulamamıza neden olur. Filmdeki hayaletler aslında gerçekliğin değil, bastırılmış benliğin gölgeleri gibidir. Jung'un gölge arketipi kavramıyla açıklarsak, her insanın içinde karanlık, toplumsal normlara uymayan, bastırılmış bir taraf vardır. Kayako bu gölgenin vücut bulmuş halidir. Onun korkutucu görünüşü onun kötü biri olmasından değil, onun artık insan olmaktan çıkmış olmasındandır.
Kayako bir figür değil, unutulan, bastırılan, yok sayılan her kadının çığlığıdır. Toshio ise korunamayan çocukluğun hayaletidir. Takeo ise toplumun erkek egemen öfkesinin temsilidir. Ju-On The Grudge bize hayaletlerin yalnız ölümden sonra gelmediğini anlatıyor. Bazı hayaletler yaşarken içimize yerleşiyor. Kayako'nun öfkesi, Toshio'nun sessizliği, Takeo'nun kıskançlığı. Hepsi gerçek dünyanın bastırılmış duyguların, konuşulmayan acıların yankısı. Bu film öldüğümüzde ne olur sorusunu sormuyor. Bu film bize hayattayken neler öldürür diye soruyor. Korkunun kökeni ruhani bir lanet değil sadece. Korkunun kaynağı kendi içimizdeki çürümüş duvarlar. Sessizlikle dolu evler bastırılmış çığlıklarla yankılanır. Her bastığımız tahta geçmişte görmezden geldiğimiz bir acının üstüne basıyor olabilir. Kayako sadece bir hayalet değil. O bastırılmış bir kadın sesi. Duyulmak istenmeyen bir varoluş. Yok sayıldığında yok olmayan bir gerçek. Ve Toshio, o sadece ölmüş bir çocuk değil. O ebeveynlerinin suskunluğu içinde büyümüş. Duyulmamış bir yardım çığlığı. Film boyunca duyduğumuz her fısıltı aslında kendi zihnimizde bastırdığımız bir korkunun yankısı. Biz izlerken korktuk, evet, ama asıl korkmamız gereken onların bize neyi hatırlattığıydı. Çünkü bu bir Japon korku filmi değil sadece. Bu bizim karanlık tarafımızın hikayesi. Ve şu soruyu sessizce fısıldıyor bize. Sustukların seni affetmeyecek, görmezden geldiklerin seni bırakmayacak. Kaçtığını sandığın her korku bir gün o merdivenlerden aşağı sürünerek gelecek. Kayako'nun laneti bitmedi. Çünkü biz hala susuyoruz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.